Gözleri Karadeniz dizisi 16. bölümünü geride bıraktı ve erken gelen final haberini verdi. Final tarihinden ve nedeninden önce eğer siz de Gözleri Karadeniz dizisinin final olacağına üzüldüyseniz videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. O3 Medya imzalı ATV'de yayınlanan dizi reytinglerde istediğini göremedi. Özellikle Taşacak Bu Deniz gibi güçlü rakibi Karadeniz dizisinden dolayı da istediği ilgiyi alamadı ve son bölümün analizinde final kararı alındı. Dizinin hikayesi ise şöyleydi. Azil ve Güneş'in yolda arabalarının bozulması, Güneş'in ailesinin ölümüne dair sarsıcı bir gerçeğin ortaya çıkmasına yol açar. Tamirci, kazanın aslında planlı bir cinayet olduğunu söyler ve böyle devam etti. Gerek hikayenin beğenilmemesi gerek oyuncu kadrosu bu diziyi ayakta tutamadı. Final tarihi ise 30 Aralık Salı günü olması, 18. bölümüyle veda etmesi bekleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara bekliyorum. Diziyle ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.